Mustafa Kemal Atatürk demekten niye çekiniyor?
Siz birilerinin Mustafa Kemal'e hakaret etmesini istiyorsunuz.
Hayır, niye çekiniyor çevirmen?
Siz birilerinin Mustafa Kemal'e laf söylemesini istiyorsunuz.
Ya Mustafa Kemal'e hakaret edecek adam boynun ölçüsünü alır.
Bunun üstünden de toplumu provoke etmek istiyorsunuz. Bu kadar.
Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten hala iktidarın önemli bir kesiminin korkması ya da onun karşısında kompleks duymasını da anlamış değilim. Bunu neden söylüyorum? Dün hakikaten utanarak ve üzülerek izlediğimiz bir tabloya şahit olduk. Etiyopya'nın başbakanı Türkiye'ye geldi.
Sayın Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı'yla, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir ortak basın toplantısı düzenledi. Ve söz döndü dolaştı, Etiyopya Başbakanı'nın Mustafa Kemal Atatürk'ten övgüyle söz etmesine geldi. Hepimiz televizyonda Etiyopya Başbakanı'nın Mustafa Kemal Atatürk'ten övgüyle söz etmesine en azından kendi kulağımız ve gözümüzle şahit olmuşken ne yazık ki orada çeviriyi yapan kişi Mustafa Kemal Atatürk'ü çıkardı, yerine hiç ilgisi olmadığı halde Tayyip Erdoğan'ın ismini koydu. Hadi bunu diyelim ki tercüman durumdan vazife çıkarttı, siyasi konjonktür gereği iktidara yaranma kaygısıyla yaptı. Peki akşam saatlerinde Cumhurbaşkanlığı'nın resmi internet sitesine girdim. Acaba Etiyopya Başbakanı'nın bu konuşması evet gerçek sözleriyle yüklendi mi, tercüme edildi ve orada yayınlandı mı, dolayısıyla kayıtlara geçti mi diye baktım.
Ya bir çevirmen hatası mı diye.
Hayır, orada da Etiyopya Başbakanı'nın Mustafa Kemal Atatürk'ten söz ettiği kısımları göremedim. Bu bir ülkenin kendi liderine karşı yaptığı hoyratlıktır. Hiç kimse Mustafa Kemal Atatürk'ü yok sayamaz, tarihten silemez. Bugün bizim kadınlarımız, bugün çocuklarımız, gençlerimiz günlerdir sosyal medyada ve Twitter'da Mustafa Kemal Atatürk'e minnetlerini ve şükranlarını ifade ediyorsa, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticilerinin hem Afganistan'da yaşanan olaylardan ders alması hem de toplumun günlerdir Afganistan'daki bu yönetim değişikliğinin, rejim değişikliğinin ardından Atatürk'e gösterdiği minnet ve şükrandan ciddi bir ders çıkarması gerek. Atatürk'ü hiç kimse sevmek zorunda değil. Atatürk'ün ideolojisini benimsemek zorunda da değil kimse. Zaten buna en başta Mustafa Kemal Atatürk karşı çıkıyor. O yüzden Cumhuriyeti kurduğu ilk günden itibaren hep kafasında çok partili bir rejim var. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat kendisinin tasarlattığı, yön verdiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giderseniz O günden itibaren Mustafa Kemal Atatürk'ün ta 1920'den itibaren Türkiye'de çok partili bir rejimi öngördüğünü görürsünüz. Meclise gidenler bilir, sen de yıllarca orada kaldın. Hacı da her gün gidiyor. Metin Özkan da yıllardır parlamentoda muhabirlik, temsilcilik yapıyor. İktidarın kullandığı alandan muhalefetin bulunduğu yere geçersiniz ve cami muhalefetin, bugünkü muhalefetin bulunduğu yerdedir, mescit.
Evet. Evet.
Ve Mustafa Kemal Atatürk koridorları hep geçişli yapmıştır.
Evet.
Niye? Çünkü şunu biliyordu Mustafa Kemal Atatürk. Belki o gün değil ama bir 5 yıl sonra, 10 yıl sonra Türkiye'nin demokrasisi olgunlaşmaya başladığında çok partili rejim olacaktı. Demokrasi dediğiniz zaten farklı fikirlerin bir arada yaşayabilme sanatıdır. Ben yarınki Korkusuz gazetesine de yazdım.
Evet.
Atatürk'ten korkmayın. Atatürk'e karşı bir kompleks duymayın. Atatürk'le yarışmaya çalışmayın.
<clears throat> Ama yorumunuz çok yanlış.
Atatürk'ü anlayın.
Yani bir tercüme hatasından yola çıktınız, işi Atatürk düşmanlığına getirdiniz. Şu andaki hükümetin Atatürk düşmanlığı gibi bir derdi var mı?
Atatürk'ü anlayın. Atatürk'ü örnek alın. Eğer
Bilakis artık barışalım, artık toplumda bunu bir mesele olmaktan çıkaralım diyen bir hükümet var.
Atatürk'e karşı yok sayma anlayışı yoksa Hacı Yakışıklı, diyelim ki tercüman orada yanlış bir çeviri yaptı.
Tabii ki yok. Nasıl yok sayabilirsiniz?
Hadi kabul edelim. Peki kardeşim, Cumhurbaşkanlığının internet sitesinde bu niye yer almıyor?
Onlar da tercümanınkini aldıkları için öyle oldu.
Ya da saray ya da Sayın Fahrettin Altun neden
Bir saniye.
Fahrettin Altun her şeye
çıkıp bununla ilgili, her
Bir
açıklama yapıyor.
şeyle ilgili açıklama yapıyor?
saniye ya.
Ben Fahrettin Altun'dan bu konuda bir açıklama bekliyorum.
Ya eklesin mi eklemesin mi tercüman? Bir saniye, Cumhurbaşkanı eklesin mi eklemesin mi?
Neyi eklesin mi eklemesin mi?
Cumhurbaşkanlığı tercümanın çevirisini yazdığı yere Mustafa Kemal eklesin mi eklemesin mi?
Efendim ekleme değil.
Bir saniye.
Normalini
Etiyopya
Hayır hayır, tercümanınkini yazmış çünkü.
yayınlasın ya.
Bu işlerde Barış Bey, tercüman ne söylüyorsa deşifreye o yazılır.
Başbakanı'nın konuşmasını deşifre ediyorsan moda mod koymak zorundasın.
Tercüman ne söylüyorsa deşifreye o yazılır. Deşifrede tercüman onu söylemediği için deşifreye de yazılmamış.
Ne demek, olur mu öyle şey? Tercüman Mustafa Kemal Atatürk'ün yerine Erdoğan koyacak.
Ama diyorsanız ki, bak yazılsın mı yazılmasın mı?
Bak kardeşim öyle olmaz. Bak Hacı Yakışıklı, bak dinle.
O zaman yazılacak tabii ki, adam söylemiş.
Hacı Yakışıklı. Hacı Yakışıklı. Bak mecliste, bak devletin, bak kardeş, devletin anlayışı nedir biliyor musun?
Bilerek yapılan bir iş kesinlikle değil Barış Bey. Atatürk üstünden istismar yapmayın ya. İstismarı siz yapıyorsunuz şu anda ya.
Devletin anlayışı şudur.
Artık bunu aşalım ya bu meseleyi.
Bak kardeşim, sen şunu yapamazsın.
Ya nasıl kelimeyi değiştiriyor o zaman ya? Böyle bir şey yok. Hata dediğin şey yani
Kelimeyi değiştirmiyor.
Şunu yapamazsın Hacı Yakışıklı.
Orada
siyaha kara demiş değil ya.
Gürkan bir saniye.
Etiyopya'nın başkanı Mustafa Kemal Atatürk'ü İngilizce söylemedi, Türkçe söyledi.
Bak kardeşim dinle dinle. Bir saniye. Hacı Yakışıklı Türkçe söylediyse çevirmen eğer Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini çıkartıp Tayyip Erdoğan yazıyorsa, Tayyip Erdoğan diye çeviri yapıyorsa ve iktidar da bunu düzeltme ihtiyacı hissetmiyorsa ben burada Mustafa Kemal Atatürk'ü yok sayma anlayışını görürüm.
Tercüman da muhtemelen onu çevirme ihtiyacı duymadı. Yanlış mı yanlış? Değil işte.
Yok sayamazsın.
Öyle bir anlayış yok.
Sen yok saysan ne olacak?
Bak öyle olması için Barış Bey.
Koca bir Mustafa Kemal Atatürk'ü nasıl yok sayacaksın?
Şimdi şöyle.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, dünyada çığır açmış, yedi düveli dize getirmiş.
Zaten ne çektiysek bu şeyden çektik ya. Ne çektiysek inan bak
Neyden çektin?
Neden çektiniz?
bu yorumda, bak bu yorumdan
Neden çektin?
O zaman kardeşim Atatürk'e karşı kompleks duymayacaksın.
çektik. Bak şimdi. Neden çektiysek çarpık yorumlardan çektik.
Mustafa Kemal Atatürk'ün adı geçtiğinde Mustafa Kemal Atatürk diyecek çevirmenin.
Neden çektik?
Eğer o çevirmen Bunu bilinçli ve kasıtlı yaptıysa işine son vereceksin. Yanlışlıkla yaptıysa özür dileyecek ve Cumhurbaşkanlığı'nın internet sitesine Etiyopya Başbakanı'nın söylediği konuşmayı koyacaksın.
Sizin söylediğinizin geçerli olması için bunun bir sistematik şekilde yapılması gerekir.
Şunu söyleyeyim. Dinle dinle bak bir saniye.
Şu ana kadar da sistematik hiçbir şey yok.
Efendim sistematik işte sistematik hale dönüyor.
Sistematik yok. Türkiye'de Atatürk diye bir sorun da yok zaten şu anda.
Çevirmen onu çevirmiyor. Cumhurbaşkanlığı bunu sitesine koymuyor.
Kimse bunu sorun da etmiyor zaten.
Bak kardeşim devlette nasıl olur?
Siz illa sorun olsun istiyorsunuz.
Bak devlette nasıl?
Siz illa birilerinin
Sorunu yaratan kim? Mustafa Kemal Atatürk demekten niye çekiniyor? Hayır, niye çekiniyor çevirmen?
Mustafa Kemal'e hakaret etmesini istiyorsunuz. Siz birilerinin Mustafa Kemal'e laf söylemesini istiyorsunuz.
Ya Mustafa Kemal'e hakaret edecek adam boyunun ölçüsünü alır.
Bunun üstünden de toplumu provoke etmek istiyorsunuz. Bu kadar basit.
Mustafa Kemal Atatürk'ün adını yok saymak Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret etmektir.
Maksadınız üzüm yemek olsaydı, zaten maksadınız üzüm yemek olsaydı derdiniz ki ya Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor, Cumhuriyetimizin banisini saygı ve rahmetle anıyoruz diyor.
Diyorum işte. Diyorum işte.
Çıkmış Cumhurbaşkanı. Şu anda böyle bir problem kalmamış.
Ya nerede diyor arkadaş? Hayır, nerede diyor?
Türkiye'de sokaktaki vatandaşın
O konuşmada mı diyor?
Ya kardeşim ne demek?
derdi Mustafa Kemal tartışması.
Ya Mustafa Kemal Atatürk dediğinde Etiyopya Başbakanı çevirmen hangi cüretle orada Mustafa Kemal Atatürk'ün yerine Erdoğan diyor?
Bir saniye, Mustafa Kemal diye çevirmen, eğer Etiyopya Cumhurbaşkanı orada hangi cümleyi söylerse söylesin, çevirmenin yapması gereken birebir çevirmektir.
Hangi cüretle diyor bunu? Hangi cüretle söylüyor bunu? Niye çevirmiyor peki?
Kimin adını söylerse söylesin.
Siyasi iklimden dolayı söylemiyor, söyleyemiyor.
Muhtemelen diyorum, bir saniye. Ben bunu, siz, peki ben de şahsi görüşümü söyleyip sizin sözünüze girmeyin.
Girdin ama canım, nasıl girdin?
Yok girmeyeyim şöyle, ama siz art niyetli yaklaşıyorsunuz olaya ve ben görüyorum buradan.
Ya art niyet mi? Ben olan bir şeyi anlatıyorum sana hacı.
Buradan bakınca sizin tamamen art niyetli olduğunuzu görüyorum Barış Bey.
Olan bir şeyi anlatıyorum. Ya 100 milyon insanın gözünün önünde yaşandı kardeşim.
Ya toplumun derdi Mustafa Kemal'in adı söylenmesin, anılmasın mı?
Etiyopya Başbakanı Atatürk diyor. Çevirmen orada Erdoğan diyor. Ertesi gün Cumhurbaşkanlığının sitesine bakıyorsun. Atatürk'ün yerinde yeller esiyor. Böyle bir şey olmaz.